Bilim tarihine adını altın harflerle yazdıran kadın Marie Curie. 1867'de Polonya'da doğdu. Kadınların üniversiteye alınmadığı bir dönemde eğitim için Paris'e gitti. Radyoaktiviteyi keşfetti. Polonyum ve radyum elementlerini buldu. Fizik ve kimya dallarında 2 Nobel ödülü alan ilk insan oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda cepheye taşınabilir röntgen cihazlarıyla gitti. Binlerce askerin hayatını kurtardı. Radyoaktif maddelere uzun süreli maruz kalması ölümüne yol açtı. Ama mirası kızı Irene'le devam etti. Marie Curie sadece bir bilim insanı değil, kadınların bilimdeki yolunu açan bir efsane. Daha fazlası için abone ol, bilim dolu hikayeleri kaçırma.